üç yüz otuz iki kırk iki sefer sayılı Konya uçağımız uçuş için hazırdır.
Kule, Konya uçuşu için kalkışa geçiyorum. İzin verildi. sıfır sıfır iki yüz elli dört kodlu Kenya uçağımız için son çağrı.
Hı, benim uçak bu, benim uçak. Hı.
Değerli yolcularımız, Pink Hava Yolları'na hoş geldiniz.
Durun, kapatmayın.
Uçağımız Kenya için kay...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ee, bir yolcumuz daha var galiba.
A, amcacığım buyurun.
Dur kızım dur, ben de bineceğim ya.
A, amcacığım bizim yolcularımız tam. Siz emin misiniz acaba?
Tabii ki de eminim, ben kaç ay önce aldım ben bu turu. Tur için gideceğim ben. Çok güzel festival var. Kaç yıldır bekliyorum ben, ucuza kapattım. Ha.
Aa, bize bilgi verilmedi ama.
E canım ben nereye oturacağım? Al bakalım şu çantamı, al al al. Çabuk.
Tabii bagaja koy. Buyurun buraya oturabilirsiniz o zaman.
Aa. Ha. Ha. Aa, bak bak bak, dünyanın her yerinden insanlar geliyor. Bak görüyor musun ya?
<laughs> Gidiyor demek istediniz herhalde.
<laughs>
Neyse buyurun oturun. Kalkış için hazırız.
Tabii o da olur. Ha, tabii tabii, benim ülkemin güzelliklerini gördünüz. O yüzden hepiniz geliyorsunuz değil mi?
Hı?
Ha?
Sorry?
Ha?
What?
Ha?
Neyse. <clears throat> Değerli yolcularımız, Pink Hava Yolları'na tekrardan hoş geldiniz. Uçağımız kalkış için hazırdır. Lütfen koltuklarınızı dik konuma getiriniz, masalarınızı kaldırınız ve emniyet kemerlerinizi takınız.
Bak siz turistsiniz, bilmezsiniz. Şimdi bizim yaklaşık ne kadar bir kırk elli dakika uçuşumuz var. Ondan sonra gelsin semazen gösterileri.
Ay, ay bunlar kapanmıyor. Ee, <laughs> madam, head head, very big. <laughs>
Şşt, hostes kızım bak bakayım buraya.
Buyurun, buyurun efendim.
Ben saat tutuyorum ben. elli dakikadır havadayız. Daha hala inişe geçmedik. Ne zaman ineceğiz?
<laughs> Amcacığım e, ortalama altı saat sürüyor. Daha beş saatimiz daha var.
Nasıl beş saatimiz var ya canım? Aa, yanlışlık var.
Ee, yok efendim, olur mu? Ee, Kenya uçuşu ortalama altı saat sürüyor.
E tamam. O elli kırk dakika siz yanlış biliyorsunuz.
Yok. beş saatimiz daha var amcacığım.
Yoktur.
Var. Ee, amcacığım <laughs> muhtemelen size ya saatiniz yanlış ya da e, kafanız gidik.
Dur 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 Ayşe amirim dur.
Neyse. Yurt içine uçmuyoruz. Yurt dışı.
Amca! Sen Konya'ya mı gidiyorsun?
Ha, Semazen Festivali'ne gideceğiz. Niye inmedik hala?
Ah, Konya zannediyor. Amca! Biz Konya'ya gitmiyoruz. Kenya'ya gidiyoruz.
Kenya'ya.
Yolculardan da mı fark etmedin hiçbir şey?
He bak hepsi Kenyalı bunların.
What talking about you?
What?
What, what is that?
Oh, no tourist, what?
Hı? Ne, ne diyor ya bunlar? Ya siz semazen gösterisine gitmiyor musunuz? Mevlana, Konya, Akide şekeri.
Ah, what is this Mevlana? I don't know. Hello, hello.
Hı? Bir dakika ya, yanlışlık var. Hostes kızım, e, kaptan oğlum, indirin beni. İnecek var.
Ah.
Müsait bir yerde inecek var.
Amcacığım otobüs mü bu? Müsait yerde inmek ne demek?
Durak düğmesi falan mı var bir yerde?
Ay, yok yok.
Nerede düğmeye mi basmam lazım?
Ay aksi.
İndirin beni.
Dur ben bir kaptan pilotla konuşayım. Sen bir sakin ol. Bir dakika. Otur yerine otur.
Konya, Konya'ya gideceğim ben, Kenya'ya değil.
Otur. Otur şimdi türbülans yapar düşersin.
Ha ha.
Otur. Kaptan pilot. Sayın kaptanım.
Evet, kabin amiri Ayşe, seni dinliyorum.
Ee, sayın kaptanım, e, uçağa yanlış binen bir yolcumuz var.
Evet.
E, yanlışlıkla Konya uçağı zannedip binmiş.
Evet.
Şu anda inmek istiyor.
Evet.
E, yaşlı bir beyefendi amca.
Evet.
Evet.
Hı hı.
E, hala Türkiye sınırları içerisindeyiz. Acaba mümkün müdür?
Maalesef Pink Hava Yolları buna izin veremeyiz. Anlaşıldı. Kabin amiri Ayşe.
E, e, buyurun kaptanım.
Mersin Kule'den maalesef iniş için izin alamadık. O yüzden yolumuza devam etmek durumundayız.
Tamam kaptanım, ben yolcumuza iletiyorum.
Hmm, lütfen.
Amca! Amca!
Semazen Mevlana, Mevlana. Ha.
Amcacığım, e, şey en yakın havalimanı Mersin'de var.
Ha kuzum söyle.
İniş talebinde bulunduk ama izin vermiyorlar.
Ha. Ha. Ha.
Uygunluk yokmuş.
Ha.
O yüzden Kenya'ya devam ediyoruz. Bilgin olsun.
Ha.
He, oradan dönersin artık.
Ha.
He. He.
Ben seni anladığını sanmıyorum kabin amiri Ayşe.
Uf.
Amca!
Ay.
Bak hele bak bak. Sen şimdi semazen şeyine gidecektin ya. Senin gideceğin yerde de çok güzel kabile dansları var böyle.
Ha, evet evet.
Toplanıyorlar. Bak orada da emin ol. Çok eğleneceksin. Bir git gör.
Bence de.
Bir dünya gözüyle.
Yani dünya gözüyle. Sevgili yolcularımız, Kenya Havalimanı'na iniş yapıyoruz.
Ayşe amirim neyi bekliyoruz artık yani kalkışa geçebiliriz.
E, Kenya'dan Türkiye'ye gidecek bir tane yolcumuz varmış. Onu bekliyoruz.
Kim acaba? Aa bu geçenki giden amca olmasın?
Aa, olabilir yani, bilmiyorum.
Hı?
Njoo wakati wowote, nitasubiri tena.
Ha, sen de Konya, Konya'ya gidelim hep beraber, tamam mı? Konya'ya.
Aa, amca?
Amca, ne oldu sana böyle? Bu kim?
Bu kim? Beni tanıştırmayacak mısın?
He ya, yanlışlıkla Konya diye Kenya'ya geldim ama burada da çok mutlu oldum. Bu da benim kaldığım kabilenin reisi. Sağ olsun çok iyi ağırladılar beni. Bir dans ettik, bir dans ettik. Semazenleri hiç aratmadılar ha. <laughs>
Kwaheri, lazima nirudi kwa kabila.
Ha, tamam canım tamam, ben de uçağa gidiyorum. Artık Konya'ya da görüşürüz orada. Tamam hadi iyi bak kendine, hoşça kal.
Amca, dillerini de öğrenmişsin bakıyorum.
He. Anlayabiliyorum ama konuşamıyorum, biliyor musun?
E, o da bir şey. Buyur geç.
Ha, sağ ol çocuğum.